Thresh'i de keseriz, ulti var bende.
Diyorlar bunlar.
Allah'ım ya Rabbim. <laughs>
Lan kanka.
Yeni nicklerin uğuru, bir de main char'ların uğuru. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Isımcazlarım. Bugün sizi gırgıra şamataya, komboya ve gaza getirmeye doyuracağım bir video ile geldim. Yorumları çok seri, cart mıyız, cürt müyüz yoksa donlas demişsiniz, durumları belirtin. Videoya beş yüz otuz bir like gelirse Lee Sin'e garantisi çektiriyorum. Öbür videoda açıklayacağım. Çok uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler.
Yine bir garibanın oyununu bitiren invade.
Skill açmayan da W ile kaçar ne olsa beni keserlerken.
Yasuo Kate'in Lee Sin de neyin invade'ine gidiyoruz onu çözemedim tamam.
Adam benim kuşlardan başlamaz değil mi?
Lan tüh belki.
Gittin de oraya bir bakış atsa totem atmasan bile.
Yok olsun şu an.
Durum not right mi?
Room not right. Blue başlıyor herhalde.
Bir tane Nautilus'a vurdurduk, iyi oldu.
Hayda.
Exhaust'la M F mi, mi Gaming'indeki kızım. Ya bariyerle Lux.
Kevser altmış yedi.
Kevser altmış yedi.
Kevser altmış yedi değil mi? Korkacaksın abi. Titreyecek o. O eller mi?
Kevser altmış yedi de tanırlar. Last Kevser de tanırlar. Flash attı.
Bizim bot bitti sanırım ya.
Dur ala bir dur, ağzını bir hayra acala bir orman dönelim.
Kanka adamlar üstümüze koşuyor iki olacakken bizim adam kafa attı diye ben de öldüm.
Sen kaç adamın olsun ah git al derim. Nice nice nice.
Ayak ejderi kötülüğün oyununa geldi.
Ayak ejderi kötülüğün oyununa gelmiş. Ayak ejderi bak, ayak sever ejder.
Hayda. Böyle bir ejder çekse ya.
Lee Sin bile ayakçı abi ya. <laughs> Sadece ayak olan mı? Ayak şeklinde. Ejder alma oranı iki x artar C V'de.
Doğru.
Belki daha fazla x. Mid'deki Ganara bir şey attı mı kızım?
Ya aslında böyle M F almış. Farmlamaya çalışıyor. Onu da yapamıyor.
Utanmasa boş yapacak mı deyin?
Neredeyse boş yapacak amına koyayım.
Ha ha. Aynen.
Tam bu dediğinden de. Aa, benim Blue'yu çalmışlar ha, dikkat edin.
Aa geldiler.
Geliyorum geliyorum. Kızım bu arada insan kalmadı.
Oho.
Oğlum ne alaka bizim jungle'dan gelmeleri ya.
O flash neydi lan öyle? Oy.
Keserim, bunda sıkıntı yok. Tam bizim adam kesti.
Ya sen kesin diye saldım valla.
Tüh.
Biz de bugün erken yatacağız belli oldu.
Oğlum sakin ol lan. <laughs> Bota doğru yürüyorsun orada olayın devamına.
Oy. Nautilus ya.
Natil adam ya. Şuna bir slow atalım.
Bayağı slow yedi ha.
Attıktan sonra çarpı duruşu, şey çarın duruşu çok komik değil mi? Ne alaka?
Tam Thresh'i öldüm. Shutdown'u muhtemelen Thresh'e gitti. Gayet iyi bence. Ultim geldi bu arada. Flash'ım da var. Bir combo jumbo on the pipi. Sen çaldın herhalde onu.
Bir de Blues'unu alayım ceza. Geliyorsan gel.
Yok yok ben gelmeyeceğim. Hani sen çaldıysan gelmeme gerek yok. Ha ben aldım ha sen aldın kızım. Exhaust'u var mı hala acaba kanka?
Buna dive belki. Yok. Yok yok.
Exhaust yok mu? O zaman dive atarız.
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Allah'ım ya Rabbim.
<laughs> Çok komik durdu lan. Ya. Ben çekemiyordum ya.
Kanka dörtte dörtte totem var diye dörde basıyorum bu oyuna. <laughs>
<laughs> Lan kanka. Ben de öyle odaklanmış bekliyorum ki bakayım nasıl bir plays yapacak diye.
Ben de ben, ben kombonun devamını atıyorum kafamdan, bir de R'ye M'ye basıyorsun. Allah'tan flash atmamışım. Ben base atıyorum kanka ya. O, o bir tane gözükmüyor ama orada o olaydan sonra.
Oğlum ne oldu, oyun durduk yere kapandı, hiçbir şey olmadı.
<laughs>
Hiçbir hata falan vermedi, dümdüz kapandı oyun.
Safe'tesin ya, ölmeyin şu an.
Yeterli gördüm.
Güzel. Bunu da al kanka.
Adamın önünde Nautilus duruyor. Bir şekilde beni tuttu arka taraftan yine.
Bu elin günah keçisi sen oldun he, halo.
Exhaust'u gelmiştir bilgin olsun.
O zaman kesemeyiz ya. Exhaust atarsa öldüremeyiz.
Thresh geldi. Thresh. Ulti atabilirim bu arada.
Aslında benim ulti yoktu ya. Ben onu demeyi unuttum.
Olsun olsun, bir şey olmaz. Ben şey senin ultiye bakmamışım da o an ortalık karışık diye şey yaptım.
Buradan var mı?
Ben de işte demeyi unuttum. Ben de var zannediyordum hala çünkü.
Ortalık karışık diye yani senin pasifin çalışsın diye girdim orada. Nereye yürüyor batır benim salakçar.
Olmam ya H S. Ne? O kadar vurması biraz komik ama.
Flash attı. Saldım.
Şey yaptım ama. Ben baitleyeceğim gibi düşündüğümden şey oldu. Yara falan gelmiyor daha. Devam edersin.
Thresh kayıp hala.
Şimdi geliyor tabii.
<laughs> Thresh'i de keseriz.
Geliyorlar hala.
Ulti var bende.
Chris de geliyor galiba. Yanlış görmedim.
Sana doğru da Thresh de burada.
Nice. L L.
Ben şu kuleyi alayım.
Bir ustalık patlar onun hakkına.
Bunu bir C T L altımız var mı?
Var var. Var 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 var. Yok kanka. Oynadım, vazgeçtim.
O yedi.
Yeni nicklerin uğru mu dedik ya ona?
Yeni nicklerin uğuru, bir de main char'ların uğuru. Şimdi ben kendi main char'ımda oynadım da asıl performansım ortaya çıkıyor.
Yat şey
Bir de kendi ismimle oynamayıp fokus yemediğim zaman zaten sekiz x performans. Performans krem oluyor tam.
Performans krem.
şahlandırıyor ne var ne yok.
Aynen öyle. Need performance oluyor. Need performance'yi bilen ne, nasıl bilmezsiniz ya? N F S kodu eski.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Need performance, gimme visual bir, gimme visual iki.
Siz yokken biz vardık la burada. Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vardık.
Bunu sadece en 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 oldlar bilir ya da doksanlar bilir bunu sadece.
Bunlar yine bir trole vurmaca yaşanıyor şu an.
Hani kötü oynarlar da deliye vurmaca değil mi?
Eğleniyor.
Bildiğin trolü. Vallahi hecarim üç level diff yemiş.
Benim oynanır.
Az sonra herkese tek atarsa sorumlusu ben değilim.
Gitar şeyi kabul etmiyorum.
Bahane kabul etmeyen. Yakınım Mete size. Base'de mi oynayacak adam?
Vermeye çalışıyorum.
Ver beni bir, bir, bir kat belleştirebilir gettisim. Bir kat beni belleştirebilirler. Oralarda adam var mı? Yok değil mi? Kanka fail olduk bir tık.
Nasıl tuttu la o?
Oğlum gö- işte diyorum Thresh inanılmaz tutuyor.
E ile benim W'm bozdu da çıkamadım. Ondan mecbur ulti attım ya.
Tek atla.
Asist de geldi bu oyun dümenden bir de.
Dört mü dedik bir anda o zaman?
Wörtingen.
Daha gel.
Şurada kurt da çıkma ara. Kapalıya almış kendini herhalde.
Otomatik olma kapalı.
<laughs> Harbiden öyle. Spawn'ını kapatmış adamın kurdunun.
Geliyorum şeye.
Bok gibi ben ne iyisi anasını satayım.
Özlemişim ya skinli hesapta oynamayı. Muay Thai Leesin'i göre göre kel kafası kusturduydu artık.
Beni terk edip de gittin halde sana intizara kıyamıyorum.
Orada bir asrın savaşı dönüyor ha. Biz, bizim Drake bile ondan daha geç ölecek. Yalnız orada adamlardan. Botu itelim biz alamet atalım oradan. Hala burada borlarda aynen aynen.
Adam tutar gibi. Ben botu pushluyor gibi yapıyorum ama gelmiyor.
Ne ettin kanka? Çarpıcı adı flash attı kanka lan. Öldüm ya.
Adam bu kuleyi alacak bu arada.
Ah be hecarim ne yemedi acaba ultiyi? Dip dibelerde.
Ben onu çözemedim. Biraz uzağa gitti herhalde. R spamladım da atamadım.
Yok yok ben kombodan ziyade Fiora'yı öldürteceğim çarptırmaya da flash attı.
Yani anladım.
Kule de çok vurdu bana.
Bu adam nasıl şey ama bu arada bok gibi la.
Kim?
Tristana şampiyonluk güya da şuralara. Yargılanmış şampiyonluğu galiba.
Master mı şampiyonluk mu?
Ustalık mıydı? Bakayım bir saniye.
Ustalık da herhalde iki üç tane master var karşıda da.
Ustalık diyor.
Flash'ım ultim falan var kanka, kapatabilirim.
Yarı W'sunu harcarsa aynen.
Adam zıplayınca şeyi ayarlayamadım ya. Beni kim öldürdü ya bu kadar? Hepsi de flash atıyor. Şurada bir alamet atalım. Totemden kurtulalım mı?
Ya abi. Ne dönüyor şu an bu oyunda ya?
Yemin ederim enerjisizlikten orayı toplayamadım. Toplardım biliyor musun? Ding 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 dedi durdu. Herif de on beş level atek atıyor bu arada. Mükemmel lane X P'si. O kadar kastım. Herifin ben kadar da farmı yok. F F atman lan.
E, gördün yani lane'de adam, adam ne yaptı? Nautilus abi.
Kanka taba bas. Bak dokuz kill var. sekiz asistim var adamın. sekiz iki de asisti var. Farmı ben kadar yok. Yeni yaptı yani. Benden iki level üstün.
Bir canı alabilir mi?
Drake bizim ruh bu arada kanka.
Baron, Baron da girebiliriz. Baron çıkarabiliriz.
Drake bizim ruh. Bir, bir dakika yirmi beş saniyeye kadar onu dileniriz. Baron da alırız. Ultim yok. Yardıma geliyorum sana. Öldürdük bunu ya. Baron alalım gelin ya, alırız. M F ulti ile toplara ne olsa biz sen W'nu da sakla kanka.
Hadi lan Mete. Hadi Mete. Mete de kaptırmadı Öz abim. Mete yine üç v sekiz yüz elli beş Gaming. N T.
Adam benim Q'ya gitmemi bekledi bak, senin ultiyi yedi gitti orada. Helal kanka.
Ya abi o kadarını da ne yapayım ya.
Bundan bu kadar çıktı de.
Soru işaretinin iki de ekstra vuruyormuş ha. Benden de onaylanma.
Vurar vurar. Nereye gidiyorsun Kardo? Daha oturup karpuz kesecektik.
Bize de haber ver.
Karpuz kesmedik daha.
Adam dünyanın en saçma build'iyle nasıl tek atabiliyor acaba? Bir tane peşime bir tane Kraken almış çocuk.
Hangisi?
Ne alaka?
Benden de tank ha. Onu da dipnot olarak geçeyim.
Zaten.
Karabalt için iki yüz gold ihtiyacım var.
Hemen bir adam farmlayalım.
Adam farming ya da adam blue farming. Herif botta.
Ah lan.
Olsun olsun önemli değil. Blue gelsin diye yaptım.
Ben buradakini halo zannettim desem. Güzel oldu. Anla ki.
Bizim adam çıksın diye.
Yine bir ding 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 sesleri kulağımda yankılandı.
Ben de öldüm. Ben aman koyayım, aynısı oldu bu arada.
<laughs> Fark ettim zaten.
Hiç abartısız yani. Dıngıradı kafamda. Birisi öldü mü? Ölmüş.
Ölmüş dedikten sonraki emot beni bir kopardı.
<laughs>
Bunun sesi de iyi. Var mı sende?
Bu yok kanka ya.
Evet. Ne güzelmiş lan, ben yeni gördüm onu.
Bir base atam ben. Karabaltı istasyon bitti. Full items oldum. Bekleme süresinde azalmaz.
O azalma değil, sıfırlamaz. Urf.
<laughs> Urf Gaming. Ulti yirmi üç saniye. Bu arada şeysiz. Şunu kullanmadan yirmi üçte geliyor. Hiçbir kişiyi kesemesek bile.
O. Havada iki R gelir mi?
Belki.
Buradayım. Oynayacağım.
Bu arada mı?
Hı hı.
Birini öldürün, birini öldürün. Direkt çalışacak.
Abi niye kesemiyorum daha?
Kimse ölmedim abi la, kimse ölmedim la. O kombodan sonra.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Yoruldum biliyor musun? Abi bir dakika. Bak ciddi söylüyorum, yoruldum ha.
Hayret, o fight'ı kazanamayışımıza ben big hayret ettim yani. Ne yapıyorsun aman koyayım sen de arada bir ne oldun şaşırıyorsun. Parkinson hastası mı nesin?
<laughs> Lan başta var ya Vargas'ın hastası nerede? Lan kanka. Oh, zakır zakır vuruyor değil mi böyle?
<laughs> Zakır Allah geçiyor. Yengil olacağız bir de sen onu bunu boş verin de. Yat oğlum lisinine <laughs> yan bakan çak oğlum.
<laughs> Abi deme.
Totemin kim flaşın kim bil oğlum.
Nelere alametin varsa müde atma eyo.
<laughs> Totem atıyorum diye mi de atma yol. Şunu alalım. Abi demek ki yalnız fight'ı kazanamayışımız benim umudumu kaybettirdi. Oradaki kişi direkt zaten benim ultiyle yarı cana düştü.
Evet evet. Kesinlikle. Benim R hasar vurmadı orada niyeyse zaten.
Orada yani umutlar ertelendi, yarın oldum direkt.
Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa? Hayallerimizi satmadık ya.
Hayallerimiz ertelendi yarına. Yalnız adam yine yalnız başına.
Bunu ben size dipnot olarak geçen baron alalım da. Şuralara bir konuşlanalım hısım. Viking birlikleri tarzı. Ultisi yok. Ben arada kaldım ama farm gelecek mi oradan? Herifler on tane ulti attılar, beni öldürdüler.
Bence fazla zorlamaya başladık biraz ondan.
iki üç tane egzaz var zaten. Egzaz yemekten benim çar hareket etme.
Oo.
Almamışlar. Kadimleri bitene kadar dileneceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir toplanalım da artık ben değil de Nautilus fokus yesin bence. Bir de dakikada otuz iki olduğu için benim çar da geri düştü. Yani ne kadar önde olsak da on sekiz levelim ama on beş level adamlar benden çok iş yapıyor. Yani yıllardır on sekiz levelim. Adamların top lane'i bile on yedi level. Dikkat edin.
Thresh bir feneriyle zaten sekiz hayat falan kurtarıyor sabahtan beri.
Geri çıkın da. Endeki adamlar sizi fight'a sokacak. Ölmediniz değil mi? Ben bu arada darlıyorum adamları da.
Kestik bunu. Biz bakıyorum ben bir yandan sana bilgin olsun. Şeyi aldım itemini de Kadim bizi öldürecek ha. Kadime dikkat. Kadim yok ki.
Kadem tek atıyor lan.
Oha oğlum bu nasıl bir hasar?
Gelişine dekme atabilirim.
Bir Q attı tek yedim ya.
Flash attı kanka.
Abi adam attığı flash'a bak, istiyor yaşamayı ya.
Neyse Tris'in flash'ı yok. Ölmedi ya adam.
Neyse Word ikisini de öldürdüysek bir ben öldüysem okey. Ekleme süresinde azalmış şeyini satıp da ben başka bir item bari lan tahsildar alayım daha iyi yani. on beş level trash ölme Ervine. Barona geleceğim ben bu arada. Neyi bekler adam orada?
Yarıcan attım şeye de.
Ah be, yetişemedim M T R'ye spamladım da.
Adam öldü. Uğraştı vay Mete'yi. Tam cingenleşti.
Ersul verdiler zaten ya.
İyi bari.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよ の
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
う。四代目。